Ah okul var ya. Oğlum hadi okula geç kalacaksın. Of ya. Of pöf yok, okula gideceksin. Tamam.
Of Saba Saba ni okulu.
Sen ne anlarsın bebek?
Akara.
Bugün ders yapmayacağız, belge alacaksınız. PKTC ilk sen gel. Teşekkürler hocam. Güney Kıbrıs nerede kaldı? Puha Habebe belge alamamış. Kes lan seni, babama söyleyeceğim. Aferin oğlum. Söz verdiğiniz gibi iPhone'yi aldınız mı? Aldık tabii evlat. Oley. Bugün okul yok, en iyisi kahvaltı yapalım. Oğlum hadi yemek yiyeceğiz. Geldim baba. Yemeklerini yerler. En iyisi haber açayım.
Son dakika haberi.
Baba son dakika haberi başlıyor. Geliyorum. Hadi aç. Virüs çıktı, herkesin maske tasmasını öneririz. Takalım o zaman. Ve sokağa çıkma yasağı da var. Ulan keşke virüs okul zamanlarında çıksaydı. Oğlum hadi kalk, misafirliğe gideceğiz. Of ya. Hadi hazırlan. Selam. Selam. Oğlum sen şuradaki odaya geç, al telefonumu. Tamam. Ne oluyor? Hareket etme yoksa vurarım. Baba. Sağ ol baba. Lafı bile olmaz. Kahvaltı vardı. Gel artık. Tamam geliyorum baba. Dede sen bizde yemek yiyeceksin. Evet evlat. Oğlum şöyle bir tatilimi yapsak dedenle. Olur. Tamam ben biletleri alırım. Tamam. Hadi yemeğimizi yiyelim. Yemeklerini yerler. Haber açam. Evet, düşündüğümüz şey gerçek oldu simidi. İşte görüntüler. Baba vur ona. Lan bu ölmüyor. Aya aya. Açın şu son dakika haberini. Açtım. Çok büyük bir zombi virüsü Avrupa'ya doğru geliyor, dikkat edin. Aa bu ne? Bu yüzden tatilimizi iptal etmememiz gerekiyor. Bence sığınak açıp orada yaşamamız gerekiyor. Baba Türkiye'de bu zombilerin var mı? Var ama çok yok, biz en iyisi sığınak açalım. Sığınak çok güzel oldu ama kapıyı kilitledim mi? Evet baba. Aa silahları almadık. Ben çıkar alırım. Tamam dikkatli ol baba.
Lan bu ne? Al lan şu. İşte bu. Tamam, gidebiliriz. Kıbrıs baban nerede? Tuvalete gitti, gelir şimdi. Baba silahları aldın mı? Aldım. Nereye koydun? Niye istiyorsun? Tuvalete zombi girdi. Pencereyi açık unutmuşum. Şurada gel. Al şunu zombi. İşte bu. Gidebiliriz. Ne oldu baba, öldürdün mü? Evet. Kim bilir yukarıdaki kaç tane zombi vardır? 5 tane vardır. Ama tuvalette zombi çıktıysa şehri zombi bastı demektir. Kahvaltı yapmadık. Hemen yapalım. Yemeklerini yerler. Yukarıdan geliyor. Eyvah zombiler. Zombilere mi saldırsak? Olur. Hadisini saldırın. Silahları alın. Gelin lem. Ama Kuzey Kıbrıs nerede?
İşte bu.
Yoksa onu kaçırdılar mı? Hayır, kılıcı yerde kaçırmışlar.
2 için 30.
Acaba nereye sağladılar Kıbrıs'ı? Dışarı çıkalım. Silahlı al baba. Gel lan. Lan ölmüyor zor. Oh be. Hadi devam. Hadi gel. Oh be, bu da bitti. Orada bir tane daha var. Oh be. Baba, bu oğlumun sesi. Neredesin oğlum? Yukarıda zombiler savunuyor orayı. O zaman silahlarımızı da alalım. Devamı için 15. İşte buradalar. Ve oğlum da orada. Korkma oğlum, seni kurtaracağız. Tamam, gelin lem. Kurtarırlar ve gelirler. Oh be, salonu özlemişim. Haber açalım. Evet, zombi virüsü bitmiştir. Herkes normal hayatına geri dönebilir. Bunu kutlamam için avmaya gidelim. Olur. Ben gelmesem. Tamam ama dikkatli ol. Biz gidiyoruz. Görüşürüz.
Ben film izleyeceğim. Filmi izler. Ben yatmaya gidiyorum. Baskın. Kuzey Kıbrıs kaçırılır. Çok güzel değil mi? Aha Yunanistan arıyor. Alo. Türkiye Kuzey Kıbrıs'ı kaçırdım. O sırada. Kazakistan kahve çok güzelmiş. Ama biliyorsun değil mi, Ramazan yaklaşıyor. Evet. Bence bütün Türk devletleri arada toplanıp yemek yiyelim. Bence güzel bir fikir. Devamı için 30. Hemen geliyoruz. İşte buradasınız. Ne yapacaksın ki acemi? Yüzmenistan sen havuzu çok seviyorsun ya. Al sana. Olamaz. Ermenistan sen de git. Gel oğlum. Hadi gidip Azerbaycanları da çağıralım. Alo Azerbaycan. Ay ne tesadüf, biz de tam geliyorduk. Ok. Başka kim geliyor? Safevi de geliyor. Ne dedin sen? Baba sakın olay çıkarma. Bakarız. Of babaya. Ulu hoş geldiniz. Türkiye bunun ne işi var? Asıl senin ne işin var? Bunu sen istedin. Durun yapmayın. Şah İsmail daha iyi. Yavuz Sultan Selim daha iyi. Yeter artık barışın. Tamam, özür dilerim. Birden seni sevmeye başladım. Deprem oluyor. Aradan bir gün geçer. Türkiye Kuzey Kıbrıs neredesiniz?
İmdat, evim yanıyor.
Merak etmeyin biz hallediyoruz. 5 için 45. Baba Safevi Azerbaycan Kuzey Kıbrıs neredesiniz? Zengezur kayıp. Baba, oğlum sonunda buldum ama Türkiye kayıp. Zengezur seni buldum. Baba, oğlum seni de bulduk ama Azerbaycan yok. O sırada, burada sıkıştık kaldık. Abi buradaki iki kişiyi kurtarıyorum. O Safevi de geldi. Oğlum. Oğlum üşüyorsun. Biraz. Durum çok kötü. Türkiye ve Safevi yok. O sonunda sizi buldum. Baba, oğlum nasılsın? İyiyim ama üşüyorum.